Selamlar, ben Rose. Bugün Jennie ile beraber eee röportaj yapacağız. Galiba. Evet, böyle yapacağız. Evet, yeni çekimimize hoş geldin. Bugün seninle beraber röportaj yapacağız. Nasıl hissediyorsun? Yani nasıl düşünüyorsun?
İlk öncelikle hepinize merhaba. Ben Jennie, Park Jennie. Bugün burada olma sebebim Rose ile birlikte röportaj yapacağız. Zaten gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım güzel geçer de evet, ben buradayken iyi geçiniyorum şu anda. Ve teşekkür ederim. Kahvem çok güzel. İçeceğim mükemmel. Sana da sipariş edeyim kız.
Ay değil mi kız? Geçen gün yirmi altı çeyrek altın takmış, iğrenç iğrenç. Damat öyle takılır mı? De kahvede çok fazla tuz katmış. Damat bulacaktı.
Ay kız hakikaten ya, o ne? Çeyrek altın falan. Tuzla fena dedim. Benimkiyle karıştırdılar. İğrenç iğrenç kusacak gibi oldum. Kussaydım keşke ya. İğrenç ka ya bir de onun yanında kurabiye vermişler. Kurabiyenin tadı kurabiye değil. Fıstık ezmesi koymuş yanına. Uy.